Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir kıssa bin öz serimize birbirinden güzel kıssalar ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bugünkü konumuz komşu hakkı. Komşunun nasıl biri olması gerektiği, nasıl davranması gerektiği ile Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleriyle desteklenmiş göreceğimiz kıssalardır. Buyurun kıssalarımıza geçelim. İyi seyirler. İslam'da komşu hakkı büyüktür. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anh'a o gün bir kurban kesmiştir ve o kurbanın etleri parçalanır. Sonrasında yakın komşularından birisi Yahudidir ve bunun üzerine yardımcısına bunu, bu eti parçalarından bir tanesini Yahudi komşusuna gitmesini söyler. Hizmetçisi, yardımcısı tabii efendim diyerek oradan ayrılır. Diğer kalan etleri bölüştürmeye devam eder. Aradan üç beş dakika geçer. Abdullah radıyallahu anh'a tekrar gelir. Yardımcısına der ki, Yahudinin etini gönderdiniz mi? Efendim daha yeni buradan söylediniz. Hemen göndereceğim der. Aradan bir iki üç dakika daha geçer. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anh'a tekrar gelir ve yardımcısına Yahudinin etini gönderdiniz mi der. Ve bunun üzerine yardımcısı der ki, ey Abdullah, ben bugüne kadar size karşı bir saygısızlık ettiğimi gördünüz mü? Veyahut da verdiğiniz bir emri, bir görevi yapmadığımı gördünüz mü hiç der. Hazreti Ömer'in oğlu hayır der. Bunun üzerine yardımcısı, peki ya bu konunun Yahudi'ye özellikle de ve komşu olduğu için ona et gönderilmesinin üzerindeki üstünde durmanızın neticesi, akıbeti nedir diye sorunca Hazreti Ömer'in oğlu şöyle cevap verir. Resulullah aleyhisselam komşu hakkı üzerinde o kadar çok durdu ki biz neredeyse komşu komşunun malına mirasçı olacak sandık dedi. Kıssamız burada bitiyor. Sevgili dinleyici, hak yolcusu dostum, işte İslam budur. İslam'ın ölçüsü budur. İnsanoğlunun tüm medeni ve insani ihtiyaçlarına cevap veren Müslümanlığın örneklerinden biridir bu kıssa. İnsana komşu kadar lazım olan bir şey yoktur. Bir de hayırlı komşu kadar lazım bir şey yoktur. Bir yere gidersin, çoluk çocuğunu bırakırsın. Bir misafir gelir, evde bir şey eksiktir. Geçici olarak ondan istersin, sonra geri verirsin. Ne güzel bir dayanışma değil mi?
Tabi de bunları abartanlar var. Atalarımız, dedelerimiz ne demiş? Ev alma, komşu al. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Aslında bu sözler, bu deyimlerin hepsi İslami, yani İslam çerçevesi içerisinde İslami ölçülere göre söylenmiş cümleler, deyimler, atasözleridir. Bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Komşu aç olduğu halde tok olarak sabahlayan imanda kemale eremez. O zamanın biraz daha Arapça sözüyle, tabiriyle imanı kamil sahibi olamaz. Bu hadis-i şerifte üç kere imamı kamil olamaz denmiştir. Yani üzerinde o kadar durmuştur komşuluk hakkının. Bir gün Peygamber Efendimiz Resul-i Ekrem'in Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı şöyle bir soru yöneltir. Ya Resulallah, komşularımızın hududu nedir? Yani biz nereye kadar ki komşulardan sorumluyuz? O zamanlar bir kat vardı, iki kat, üç kat çok çok zor bir ihtimaldi. O yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o zamanın e, yerine göre, yerleşkesine göre evler sağlı sollu, önlü arkalı gittiği için kırkar ev kadar sorumlusunuz, komşunuzdur. Yani sağdan kırk, kırkıncı eve kadar sizin komşunuzdur. Soldan kırkıncı eve kadar komşunuzdur. Önden kırkıncı eve kadar komşunuzdur. Arkadan kırkıncı eve kadar komşunuzdur. Ama şimdiye gelince şimdi sizin üzerinizde kırk kat oluyor. Aşağınızda kırk kat oluyor. Şimdiki günümüzdeki şeye göre bu kırk evi altımızda veya üstümüze arayacağız. Bir de birkaç mahalle bizler için yeterli olacaktır. Ama o zamanlardaki dönemine Arap Yarımadası'nın o zamanki dönemlerine baktığımız zaman yüksek evler yoktu. İkinci katı bile çok çok zor bir ihtimaldi. Hatta ikinci katı göremezsiniz belki de. O zamanlar evler yan yana olduğu için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dediğim gibi o zamanki duruma göre sağdan, soldan, önden, arkadan olmak üzere kırkar ev çevresiyle birlikte sorumlusunuz derdi. Ama şimdi günümüze uyarladığımız zaman binalar elli altmış daire kadar çıkıyor. Biz ortadaysak, aşağıdaysak aşağıdaki çevreleri ve üstümüzdeki kırk daireden, kırk aileden sorumluyuz. Onlar bizim komşumuz sayılıyor. Biliyoruz ki komşumuzdan herhangi birinin küçük bir ihtiyacı olduğu zaman gidermek gerekir. Herhangi bir istek ve arzusu olduğu zaman gidermek gerekir. Çünkü Müslüman elinden ve dilinden zarar gelmeyen kimsedir. Nitekim bir yemek yapar. Örneğin sarma. Ben sarma sevdiğimden dolayı söylüyorum bunu. Örneğin sarma yaptığını düşünün, kokusu geldi. Veyahut da hamsi yaptığını düşünün, hamsinin kokusu geldi. Bir tabak kadar da olsa emin olun o çıkacak, evinizden çıkacak bir tabak size hiçbir şey kaybettirmez. Tam tersi çok şey kazandırır. O yaptığınız yemeğe, aşınıza, paranıza, Ailenize bereket kazandıracaktır. Çünkü bir Allah razı olsunla biliyoruz ki cennete giren insanlar var, değil mi? İslam'da kendimiz için istediğimiz şeyleri bir başkası için de, komşumuz için de, arkadaşımız, dostumuz için de istemeliyiz. Kimsenin kimseyi rahatsız etme gibi bir hakkı yoktur. Zaten rahatsız etmekten kastımız şu: nasıl ki siz rahatsız edilmek istemiyorsanız rahatsız etmezsiniz, değil mi? O yüzden şöyle diyoruz. Kendin için hoşlanmadığın bir şeyi başkasına yapma. Bu İslami bir ölçü, dini bir vazifedir. Her dinini seven bu güzel huyları yerine getirmekle yükümlüdür, sorumludur sevgili dostlar. Şimdi buyurun geçelim Kötü huy cehenneme götürür adlı kıssamıza. Kötü huy cehenneme götürür. Peygamber aleyhissalatü vesselama ashabı gelir ve şöyle söyler. Falanca yerde bir kadın var. Evet, sabahları oruç tutar. Akşamları uyumadan Allah'a ibadet eder sürekli. Hep bir ibadet içindedir. Ama komşusuna o kadar çok eziyet eder ki, önünden geçene, yanından geçene o kadar çok kötü söz söyler ki, bu yaptıklarından dolayı bunun akıbeti nedir ey Allah'ın Resulü deyince Allah Resulü şöyle cevap verir. O kadında hiç hayır yok, o cehennemliktir buyurur. Ey cennet yolcusu, izleyici, sevgili kardeşim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi burada tekrardan tecelli etmiş. Önceki hikayede söylediğim gibi gerçek Müslüman o kimsedir ki onun elinden, dilinden hiç kimse incimez, kimse zarar görmez buyurmuştur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ashabı sordu. En kıymetli, en değerli Müslüman kimdir deyince Resulullah Efendimiz şöyle cevap verdi. Kimseyi incitmeyen. Yani yukarıdaki hadis-i şerifi birçok kez farklı farklı sorularla aynı dolaylı yoldan aynı hadis-i şerifi bağlayarak, yani aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tek cevabı çoğu olaya, çoğu hadiseye cevap vermiştir zaten ki burada da olduğu gibi kimseyi incitmeyendir buyurmuştur. Bakın burada dikkat ederseniz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılandır, oruç tutandır gibi bir şey söylemedi. Kimseyi incitmeyendir dedi. Kimseyi. Burada kim? Sadece insan mı? Hayır. Bunun içinde dinsiz tabiatçıların, dinsiz tabiatçı filozofların koskoca mükemmel kainatı kendinden oluştuğunu söylediği o kainatın içerisindeki bitkiler, hayvanlar, börtü, böcekler, bütün mahlukattan bahsediyor. Hiçbirine zarar vermeyen. Zaten iyi Müslüman neden zarar versin ki? Hani kötü bir şey yapmaktan zevk alan insanın sonu nedir? Veyahut da o kötü bir şeyden yaptığı kazanç, kazanç mıdır?
Tabii ki değildir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güzel ahlakı tamamlamak, daha iyi huylar yaşatmak için gelmiştir. Güzel ahlak, iyi huy İslam'ın temelidir. Yalnız namazla, oruçla iş bitmez. Namazsız, oruçsuz da iyi ahlak olmaz. Her ikisi birden olacak ve cennete ulaşacaktır. Yani insanı incitmeyen Allah için incitmiyordur. Kötülükten zevk alan insanlığından bir şüphe etmeli zaten. Bu hakikat ve gerçekleri böyle bilip kavramak da her Müslüman için pek çok faydalar olacağını bilmemiz gerekmektedir sevgili dostlar. Allah hepimizi biraz önce bahsetmiş olduğum hadis-i şerifteki güzel insanlardan eylesin inşallah. Nitekim biliyoruz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına, arkadaşları beni görmeden seven ümmete ise kardeşimdir buyurmuştur. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kardeşlerim sözüne layık olmaya çalışalım. Hayırlı komşu olalım inşallah. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki kıssalarımızda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Esselamu Aleyküm.